Burası Tebai. Görkemi tanrılar tarafından lanetlenmiş bir sarayın üzerinde yükselen kadim bir şehir. Kral Laios ve Kraliçe Iokaste'nin evliliğinde tek bir fısıltı dolaşıyordu. Kehanet. Bu fısıltı Laios'un tahtının ve canının öz oğlu tarafından alınacağını ve o oğlun da annesiyle evlenerek korkunç bir felaketi Tebai'nin üzerine salacağını söylüyordu. Bu laneti duyan krallar için sevgi bir lüks, çocuk sahibi olmaksa bir tehditti. Iokaste sonsuz bir ızdırap içinde seslendi Laios'a. Yalvarırım Laios, gözlerimi bağla, gözlerimi bağla ki unutayım bu yüzü. Nasıl bir anne kendi etinden koparılmış bir parçayı ölüme terk eder ha? Laios gözyaşlarına engel olmaya çalışırken krallara yaraşır bir mağrurluk vardı sözlerinde. Bu benim sevgim değil Iokaste. Tebai'nin güvenliği. Bu çocuk doğar doğmaz kendi kaderine ihanet etti. Onun hayatı binlerce hayatın kefareti olamaz ki. Bırak dağların soğuğu uyutsun onu. Ayaklarını deldim ki hiçbir yere kaçamaz. Gözün aydın Iokaste, şiş ayaklı oğlun doğdu ve şimdi ölmeli. Çocuk ayaklarından delinmiş ve bağlanmış olarak Laios'un güvenilir çobanı Eporos'a teslim edildi ve Kitharion dağlarının soğuk zirvelerine taşındı. Çoban bebeği ıssız bir vadide ölüme terk etmeliydi. Ancak çobanın kalbi kralın emirlerinden çok daha güçlüydü. Eporos ağlayan bebeği kucağında tutarak tanrılara seslendi. Tanrılar şahidim olsun. Ben bir kralın kanını kendi ellerimle dökemem. Merhamet ölümden daha büyük bir günah olamaz. Eporos sınıra doğru ilerlerken Korintoslu bir çobana rastladı. Dur! O kucağındaki de ne? Ayakları neden bu halde? Bu bir vebalı. Tebai'den geliyor. Kralımız onu lanetledi. Al onu götür. Korintos'a götür. Benim onu görmem yasak. Bir tanrı ya da bir canavar ne yapacaksa yapsın. Kralımız Polybus'un çocuğu olmuyor. Kraliçe Merope de bir çocuk hasretiyle yanıyor. Bu onlara tanrının bir armağanı olabilir.
Böylece lanetli bebek Kral Polybus ve Kraliçe Merope'nin sarayına getirildi. Ayakları tedavi edildi. Ona şiş ayak anlamına gelen Oidipus adını verdiler. Korintos'un veliaht prensi olarak büyüdü. Geçmişini tamamen unutarak. Yıllar geçti. Oidipus güçlü, zeki ve gururlu bir prense dönüştü. Ama bir ziyafet gecesi şarap ve kibirle dolu bir misafir Oidipus'un hayatına şüphenin zehrini akıttı. Görün, görün bakın. <laughs> Sahte prens. Sen Polybus'un oğlu değilsin. Sen bilinmeyen bir babanın <laughs> gayrimeşru veledisin. <laughs> Yeter! Yeter, sus, dilini keserim. Ne Polybus'un ne de Merope'nin inkarı Oidipus'u tatmin etti. İçine düşen şüphe tohumları yüzünden Korintos artık ona bir zindandan farksızdı. Kim olduğunu bilmeliydi. Gerçeği öğrenmek için de gidebileceği tek yer vardı. Tanrıların sözünün duyulduğu Delphi Tapınağı. Oidipus tüm ısrarlara ve engellemelere rağmen yola düşüp Delphi Tapınağı'na vardı. Tapınağın görkemli kapısından içeri girdi ve artık tapınak rahibinin karşısındaydı. Gerçeği söyle bana. Ben kimim? Annem, annem, babam kim? Sen tanrılar tarafından lanetlenmişsin. Korintos'a geri dönme prens. Sen kendi babanı öldürecek ve annenin yatağına uzanacaksın. Hayır, asla. Polybus ve Merope'ye asla zarar vermem. Vermeyeceğim. Oidipus, kehanetin Polybus ve Merope'yi hedef aldığını düşünerek Korintos'a dönmek yerine yollara düştü. Her adımda kehanetten kaçtığını düşünüyordu. Oysa her adım onu korkunç kaderine yaklaştırıyordu. Kaderin ilk tuzağı, Tebai ve Delphi arasındaki üç yol kavşağında kurulmuştu. Göğsünü sıkıştıran korkunç kaderi ve üzerine çöken kara bulutlarla ilerlerken bir sesle aniden irkildi Oidipus. Çekil yoldan sefil, kral geçiyor. Ben de bir prensim ve ben de bir kralın yolundayım. Çekilmem. Köle, haddini bil. Atları sürün ve ezerek geçin.
Laios'un kırbacı Oidipus'un yüzüne indi. Bu darbe Oidipus'un içindeki kehanetten kaçma korkusunu anlık bir intikam öfkesine dönüştürdü. Oidipus bir anda Laios'un atlarını durdurmaya çalışan korumayı ve faytondaki yaşlı adamı, Laios'u, yani bilmeden babasını öldürdü. Çatışma hızlı ve kanlı bir şekilde sona erdi. Oidipus kanlı elleriyle Laios'un cansız bedenini geride bıraktı. Yoluna devam ederken cinayetin tüm izlerini zihninden silmeye çalışıyordu. Bilmiyordu, kehanetin ilk yarısını tamamlamıştı. Önünde Tebai'nin girişini tutan aslan vücutlu, kadın yüzlü, dehşet Sfenks bekliyordu. Tebai'nin surlarına yaklaştıkça sessizliğin korkutucu ağırlığı hissediliyordu. Çünkü şehrin girişini tanrıların gazabının simgesi olan Sfenks tutmuştu. O sadece bir canavar değil, bilmecenin ve ölümün vücut bulmuş haliydi. Aslan gövdesiyle gücü, kartal kanatlarıyla gökyüzünün hızını ve kadın yüzüyle zekanın alaycılığını birleştirmişti. Her gün bir tebailiği parçalıyor ve bilmecesi çözülene kadar şehri kuşatma altında tutuyordu. Tebai surlarının önü. Oidipus parçalanmış insan kalıntılarının ortasında Sfenks'le yüzleşti. Oidipus Sfenks'in çığlıkları karşısında sadece gülümsedi. Ben yabancıyım. Ölüm tehdidin beni korkutmaz. Söyle bilmeceni canavar. Yabancı. O yeryüzündeki tüm yaratıklar içinde sesi tek ama biçimi değişkendir. Sabah dört ayaklı, öğlen iki ayaklı, akşamsa üç ayaklı yürür. Ve garip olan şudur ki en çok ayaklı olduğu zaman gücü en azdır. Çöz beni, yoksa kanın bu toprağı sulayan son kurban olur. Oidipus, Sfenks'in heybetini inceledi. Bir anlık düşüncenin ardından gözlerinde bir ışık belirdi. Senin bilmecen tanrıların bize verdiği en basit dersi anlatıyor. İnsan, bebeklikte emekler, genç ve güçlü döneminde dimdik yürür ve yaşlılıkta zayıfladığında destek olacak baston kullanır. En çok ayağa sahip olduğu an güçsüzlüğünün zirvesidir. Ve işte o an gelmişti. Tebai şehrinin korkulu rüyası olan, dağ geçitlerinde puslu gölgeler yaratan Sfenks, o ana dek kimsenin çözemediği bilmecesinin cevabını duymuştu. İnsan.
Gaddar yaratık dehşet verici bir sessizliğin ardından sanki tüm heybeti bir anda çökmüş gibi önce anlık bir şaşkınlık yaşadı. Ardından bu yenilginin verdiği utanç ve mutlak öfke onu çılgınlığın eşiğine sürükledi. Kayalıkların zirvesinde göğsünden kopan bir rüzgarın uğultusu misali tüyler ürpertici bir çığlık yükseldi. Bu bir canavarın değil, kaderle alay eden gururun son feryadıydı. Hayatını ve gücünü bilmecesine adamış olan Sfenks, utancına dayanamayarak kendini Tebai Ovası'na bakan o yüksek uçurumdan aşağı bıraktı. Vücudunun kayalara çarpışının sesi şehir surlarında sevinçle karşılanan bir gümbürtü gibi yankılandı. Sfenks sonsuza dek yok olmuştu. Tebai kurtulmuştu. Uzun süredir süren terörün sona ermesiyle şehirde büyük bir şölen başladı. Halkın gözünde bu mucizenin kahramanı, bilmeceyi çözen ve yolu açan o gençti. Oidipus. Şehir, önceki kralları Laios'un esrarengiz bir şekilde öldürülmesinin ardından tahtsız kalmıştı. Artık kural buydu. Sfenks'i yenen dul kraliçe Iokaste ile evlenecek ve tahta oturacaktı. Böylece Oidipus onurlandırılmış bir kahraman olarak başkente davet edildi. Bilmiyordu. Kılıcından daha keskin bir felaketin kapısını aralıyordu. Oidipus o gün yol kenarında çıkan kavgada yaşlı bir adamı öldürenin kendisi olduğunu ve şimdi elini tutmaya hazırlandığı kraliçe Iokaste'nin biyolojik annesi olduğunu asla bilmiyordu. Kader, kendi tuzaklarına düşen bir adamla alay edercesine gülümsüyordu. Oidipus ve Iokaste görkemli bir törenle evlendiler. Şehir yeni kral ve kraliçelerinin gölgesinde huzurlu bir döneme girdi. Yıllar geçti. Ta ki bu lanetli evlilikten çocuklar doğana kadar. Görkemli düğün son bulmuştu. Oidipus, Tebai'nin tahtında kraliçe Iokaste ile otururken lanetli kehanetin zehirli tohumları meyve vermeye başlamıştı. Bu trajik evlilikten dört çocuk doğdu. İki oğul, geleceğin mirasçıları, Eteokles ve Polyneikes ve iki kız, güzelliği ve sadakatiyle bilinen Antigone ve daha çekingen olan İsmene. Bu çocuklar dışarıdan bakıldığında kraliyet sarayının şatafatı içinde büyüyorlardı. Ancak bilmedikleri şey her adımlarının, her nefeslerinin bir kirlilik gölgesinde olduğuydu. Onlar babalarının bilmeden işlediği o korkunç günahın, babayı öldürüp anneyle evlenmek kehanetinin yaşayan kanıtlarıydı. Çocuklukları mutlu bir oyundan çok kaderin bir sahnesiydi. Oğullar daha küçük yaşlarından itibaren tahtın ağırlığını hissetti. Onların kaderi Tebai'yi yönetmekti. Ve bu yönetim lanetle mühürlenmişti.
Ancak her şey olması gerektiği gibi değildi. Tahtta kan bağıyla lekelenmiş bir sır yatıyordu. Tanrıların yasalarına göre bir oğlun babasının katili olup annesiyle evlenmesi, toprağın ve havanın kirlenmesine neden olan büyük bir günahtı. Bu korkunç gerçek su yüzüne çıkmadan önce bile Tebai'nin üzerine yavaş ve sinsi bir gölge düşmeye başladı. Önce tarlalar verimsizleşti, sonra hayvanlar hastalanıp telef oldu. Hava ağırlaşmış, güneş bile sanki şehri aydınlatmaktan çekinir olmuştu. Oidipus'un tahta çıkıp evlenmesinden bir süre sonra bu belirtiler büyüyerek korkunç bir salgına dönüştü. Vücutları saran, çaresiz bırakan, ölüm getiren bir veba. Ölüm getiren bir veba Tebai'nin üzerine çöktü. Şehir Sfenks teröründen kurtulmuştu ama şimdi daha büyük ve daha görünmez bir düşmanla karşı karşıyaydı. Artık şehir inlemeye başlamıştı. Halkın her nefesi acıydı. Çünkü bu vebanın sebebi tahtın üzerindeki o lanetli sırdı. Bir katil bilmeden şehrin en kutsal yatağında yatıyordu. Ve böylece Oidipus'un kahramanlığı kendi trajedisinin başlangıcı olmuştu. Oidipus halkının acısına katlanamadı ve Kreon'u Delphi'deki Apollon tapınağına gönderdi. Kreon'un dönüşü saraya bir umut ışığı değil, buz gibi bir gerçek getirdi. Kreon, Delphi'nin kutsal salonlarından Tanrı Apollon'un emrini getirdi. Kehanet, vebanın ancak Kral Laios'un katilini bulup cezalandırılırsa sona ereceğini söylüyordu. Oidipus kendi elleriyle örülmüş kaderinin iplerini sıkıyordu. Tebai'nin kör kahini Teiresias huzura çağrıldı. Söyle Teiresias, lanetli katil kim? Yemin ettim, onu bulup bu şehirden süreceğim. Yemin ettim.
Lanet olsun. Ben kör olduğum için şanslıyım. Keşke sen de bilmeseydin. Peşine düştüğün adamı bulmayı bırak kralım. Gerçek seni paramparça edecek.
Sus korkak ihtiyar! Yoksa sen de bu cinayetlerin ortağı mısın? Sana söylüyorum. Senin kehanetlerinin içi bomboş.
Sen, sen kendi lanetinin mimarısın. Gözlerin açık ama körsün. Sen bilmeden babasını öldüren, bilmeden annesiyle evlenen o adamsın. Bu saray senin günahınla kirlendi.
Teiresias'ın sözleri sarayın duvarlarında yankılanırken Iokaste Oidipus'u rahatlatmaya çalıştı ve Laios'un nasıl öldürüldüğünü anlattı. Laios, üç yol kavşağında tek başına gezen bir haydut tarafından öldürülmüştü. Oidipus'un gözleri bir anda fal taşı gibi açıldı. Üç yol kavşağı, yabancı bir haydut, yalnız seyahat eden bir kral. Bu korkunç rastlantı bir kabus gibi Oidipus'un üzerine çökmüştü. Tam o sırada Korintos'tan bir haberci geldi. Kral Polybus öldü Tebai kralı. Sizi Korintos tahtına davet etmeye geldim. Ancak siz Polybos'un oğlu değilsiniz. Yıllar önce Kitaryon Dağı'nda bir çobandan aldım sizi. Ayaklarınız delinmişti. Çoban, çoban, o çoban nerede? Laios'un oğlunun öldüğünün tek tanığı olan o çoban. Onu getirin. Her şey yerine oturur. Oidipus'u hayatta bırakan çoban Eporos gerçeği ağlayarak itiraf eder. Oidipus duydukları karşısında elleriyle başını tutar, diz çöker. Sesi bir fısıltıya dönüşmüştür. Pişmanlıkla tanrılara yalvarır. Neden beni bu kadar kör ettiniz? Ben lanetlenmiş bir adamım. Babasının katili, annesinin kocası, kendi çocuklarının kardeşi. Bu iğrenç düğümü kendi ellerimle çözdüm. Ama şimdi bu gerçeği nasıl taşıyacağım? Hiçbir suçlu benim kadar masumca bir ceza çekmemiştir. Kraliyet sarayının derinliklerinde gerçeğin ağırlığı tam bir yıkım yaratmıştı. Kraliçe Iokaste hem annesi hem de karısı olduğu ortaya çıkan Oidipus'un kaderinin korkunçluğunu taşıyamayıp sarayın yüksek tavanlarında kendini astı. Oidipus cansız bedenini bulduğunda aklının sınırlarını zorlayan bir dehşetle yüzleşti. Bir zamanlar kurtarıcısı olduğu şehrin üzerine çöken vebanın kendisinin yarattığı o kirlilikten kaynaklandığını anladı. O an dünyadan, ışıktan ve hatta görmekten vazgeçti. Elindeki broşları göz çukurlarına sapladı. Görmek istemiyordu. Ne gün ışığını, ne lanetli çocuklarının yüzünü, ne de kaderin bu korkunç oyununun sahnesini. Dünyanın en büyük gerçeğini, kendi günahını gördükten sonra başka bir şey görmeye ne gerek kalmıştı ki? Sarayı saran o yoğun sessizlik bir anda kapının açılmasıyla yırtıldı. Kapıda kör ve kanlar içinde o görkemli kral Oidipus duruyordu. Artık o tahtta oturan gururlu kahraman değil, kendi laneti tarafından yakılıp yıkılmış, parçalanmış bir insandı. Sarayın avlusunda toplanan Tebai halkı vebanın dehşetiyle zaten bitap düşmüşken şimdi bu akıl almaz manzarayla karşı karşıya kalmıştı.
Oidipus için dışarı çıkmak en büyük acıya bile meydan okumaktı. Gözleri kapalıydı ama ruhu her zamankinden daha keskindi. Oidipus bitkinliğin ve yıkımın ağırlığı altında yetkiyi geçici olarak devralan Kreon'a doğru seslendi. Sesi artık bir kralın emri değil, sadece bir kurbanın çaresiz fısıltısıydı. Çocuklarımı al. Tebai'den kov beni Kreon. Lanetimi bu şehirden uzaklaştır. Ben artık sadece gözleri kapatılmış, ruhu parçalanmış, kendi yaktığı ateşte kavrulmuş, hiçbir yere ait olmayan bir kurbanım. Kreon ve halk Oidipus'un bu son emrine uymaktan başka bir çare göremedi. Kahraman günahının bedelini ödemiş, tahtını ve gözlerini kaybetmişti. Geriye sadece kör bir sürgün ve lanetli bir şehir kalmıştı. Onun hikayesi insanlığa fısıldanan en büyük uyarıdır. Kaderden kaçmaya çalıştığın an ona doğru attığın en hızlı adımdır. Kehanet gerçekleşir çünkü insan kibirle ve iyi niyetle dahi olsa kendi yıkımını inşa eder. Tebai'yi kurtardı ama kendini asla kurtaramadı. Oidipus'un gözlerinin körlüğü onun bir zamanlar tahtta otururken sahip olduğu ruhunun körlüğünün yansımasıydı. İşte bu andan itibaren dört kardeşin hayatı tam bir trajediye dönüştü. Babaları görmeyen gözleriyle sürgüne gitmek üzere saraydan ayrılırken kızları Antigone ve İsmene onu yalnız bırakmadılar. Özellikle Antigone, babasına sonsuz bir sadakat göstererek onu elleriyle bilinmeyene doğru yönlendirdi. Lanet sadece Oidipus'un yaşamıyla bitmedi. Çocuklarına da miras kaldı. Oidipus'un sürgün edilmesinin ardından taht Eteokles ve Polyneikes'e kaldı. Ancak onlar da lanetli soylarının kıskacından kurtulamadılar. İki kardeş tahtı sırayla birer yıl yönetmek üzere anlaştılar. Fakat Eteokles süresi dolunca kardeşi Polyneikes'e tahtını teslim etmeyi reddetti. İhanete uğrayan Polyneikes öfkeyle Tebai'den ayrıldı ve Agros şehrine giderek büyük bir ordu topladı. Amacı kendi şehri Tebai'yi kuşatarak hakkı olan tahtı zorla geri almaktı. Bu kan dondurucu kardeş kavgası Yediler karşı Tebai savaşına yol açtı. Savaşın doruk noktasında iki kardeş karşı karşıya gelerek birbirlerini öldürdüler. Böylece Oidipus'un soyundan gelen iki kral adayı da trajik bir şekilde yaşamını yitirdi ve Tebai'nin üzerinde bir kez daha kardeş kanı akmış oldu.
Geriye kalan Antigone ve İsmene, şimdi hem babaları hem de anneleri ölmüş, iki kardeşlerini de savaşta kaybetmişlerdi. Antigone, ağabeyi Polyneikes'in gömülmesini yasaklayan yeni kral Kreon'a karşı gelerek tanrısal adaletin peşine düşecek ve böylece lanetli ailenin son büyük kurbanı olacaktı. Oidipus'un laneti nesiller boyu devam ediyordu.